E hadi gelin lan tamam. Lemonhota al. Çok istediniz. Lemonhota. Al hadi tamam. Gord izliyor, Nemesis izliyor, Rani izliyor. Syna izliyor, Kanal izliyor, Holmes izliyor. Rani izliyor, Gord izliyor, Nemesis izliyor. Rani, Rani, Nemesis izliyor. Kanal izliyor, Nemesis izliyor, Rani izliyor. Bayağıdır izlememişim harbiden ha. Ya da bir tane elraenn izliyor. Koyarlar artık.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım. Busun abim. <laughs> Harbi çok iyi. Oğlum canım çekti ha.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil.
Bir sen izlememişsin. Ben izlemiyorum oğlum zaten. Sevmiyorum çocukları.
O yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Baba bak içine ne koyduk chat? Fındık.
Kordi.
Sus lan. <laughs> Şaka yapıyorum lan bu arada. Alınıyorlar sonra amına koyayım toplantı basın bülteni falan düzenliyorlar oğlum. Taşşak yapıyorum ya. Size gıcık olduğum yerler var ama o sizi sevmediğim anlamına gelmiyor. Siz de bizdensiniz yani. Baba bak içine ne koyduk chat? Fındık.
Şimdi Kordi.
Sus lan. Fındık. <laughs> Bisküvi. O kadar. Daha yirmi dakika, yarım saatte bunu yapabildik. Devam edebilirsin.
Devam edebilir miyim?
Tabii tabii.
Tamam.
Devam edebilirsin.
Ee... Of altıma yapacağım.
Ben...
Bir şey diyeceğim kızlar, siz niye sürekli işeyeceğim, sıçacağım, altıma yapacağım? Niye sürekli böyle gülüyorsunuz siz? Baba işeyeceğim yazıyor bak. <laughs> İşeyeceğim. <laughs> Sıçacağım.
Elraenn'in dostları da bu durumdan sıkılmış görünüyor.
Elraenn'i
Oğlum bu serilerin hepsi teliflenmiş biliyor musunuz? Ağzına sıçmışlar. Çok da güzel seri olacaktı. Amına koymuşlar ya. Patür kütür gitmiş. Geçen gün bir baktım yorum yapmış çocuk videoya. Tabii tabii. Videoları falan kaldırmış. Hepsi yalan olmuş videoların. Çok üzüldüm.
yıllardır tanırım ve bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Hatta bir keresinde yemek yemeyi durdurması için onun evindeki buzdolabını bile sırtlayıp kaçırdım. Bu sefer de dışarıdan yemek söylemeye başladı. Ben de buzdolabını geri getirdim.
Tüm diyara mesaj olsun. Biz savaşla değil aşkla öldük babo. Ne alaka? <laughs> Kendime diyorum ne alaka diye. Aa.
Karabük anlık.
Abi yüz sürüyorum da şimdiye kadar kadar yaptığımı gördün mü boynu. Büyük ihtimalle bundan sonra bir daha olmaz yani.
One minute later.
Telefona Sibel'imi açıyordum size. Onda yok artık. <laughs> Yok artık ya.
Yapmıyoruz abi, yapmıyoruz. Çok iyi su lan. Harika. Ya sıçacağım, bir de sponsorluk almış amına koyayım ya. Allah Allah. Allah Allah.
Oh.
Oğlum bereyle havuza mı girdin?
Neden?
Kordi'nin popişini görüyoruz şu an. <laughs> Ben Romeo, gerçek aşkınız. <laughs>
Bu yayını çok az kişi gördü. Biz özelden Discord yayını açtık.
Bilenler bilir. Bilenler bilir bunu.
Bazı insanları kırmak gerekir. Aslında kim olduklarını görmek için. Bir insanı yalanlarla kazanmak yerine doğrularla kaybetmeyi tercih ederim.
İzle.
Böyle tek atıp zıplayacak <laughs> falan sandım amına koyayım. Pıtık pıtık karınca gibi tırmanıyor. Ha oyun öyleymiş lan.
Neden?
Oyun çok ciddi bir simülasyon oyunu baba. Bu oyun ciddiyetinle oynaman gereken bir oyun.
Ha.
Anladınız mı? O yüzden tüm
Chat'i ikna ederken biz.
ciddiyetimi toplayarak bu oyunu oynayacağım. Biz genelde bu oyunu oyuna girdiğimizde ne yapıyoruz?
A few
Oyunun güzel olduğunu ikna etme çabası.
moments later.
Kalkıyor. Vallahi kalkıyor lan. İndiriyor lan. Kalkıyor kalkıyor kalkıyor.
Neden?
Çok safsın be abi ya. Siktir git amına kodumun salağı seni. Sen çok Instagram'da falan takılıyorsun herhalde ya. Hey. Sana gerçekten uyuyorum dediğinde onun uyuduğunu mu sanıyorsun? Amına koyduğumun safı. Seni geri zekalı piç kurusu. Kalk. Kalk yerinden. Duydun mu beni? Mal mısınız oğlum ya? <laughs> Allah Allah.
Güzel minik konusu çekilir ama işim, işim gereği kalabalık içinde kaybolmayı tercih ederim.
Bu çok güncelleme almış ya.
Başka fikirlerim var mı?
Çakmakla makmakla.
Tamam. Tertemiz baba.
Kodumun masasının altında niye C T R L'yi bırakıyorsun Kordi?
Serçe parmağım hassas.
E siktir git oynama o zaman ya.
Neden?
Görüyorsun çalıştığımı. İki dakika beklememek için artistik yapıyorsun. Aldığım bir tane... Aa! Amına koyayım senin. Bu oyunda da korkutmazsın ya. <laughs> Sikik.
Bu
Ah siktir. Bu videoyu unutmuşum ya.
Çorum leblebisi. Bundan yedin mi bülbül gibi Türkçe konuşacaksın.
<laughs> Bol bol gibi yazıyor.
Bundan ye.
Allah'ım.
Kanalı burada bir utandı bir utandı garibim. Nasıl cringe geldi kendine. Halbuki çok tatlı lan videoda.
Abi. Abi çok cringe ya.
<laughs> Bence bu mikserle işimiz bittiyse şunu bir dökmeden alın.
Onu dökeceğim. Mikseri sen bana ver. Yok. Aa, güzel durmuyor mu?
Aa! Aa! Islak. Bu nasıl bir denk gelme ya? Gelmeye başladı. <laughs> Oğlum siktir git ya. Nereye döküldü? Özür dilerim arkadaşlar. Dayanamadım ya.
Abla bu şekil ne? Bundan sonra böyle.
Reis ya.
üç vs üçsünüz. Tamam, devam edin şimdi.
Tamam. Uzundan gel.
Aa!
Oy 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 oy.
Ne oldu lan?
İçeride içeride içeride.
Burada.
Aa! Ya amına koyayım çocuğu.
Helal.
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 Helal lan Kordi. Gülüşe bak amına koyayım.
Nasıl vurdum lan ben onu?
Hani o kadar göte bala vurduğu belli ki. Kendi şaşırıyor amına koyayım.
Hayır, ben middekine şaşırdım.
Ya.
Kafasını var ya kulağından vurdum, kulağından.
Az önce ne yaşandı amına koyayım ya.
Çok memnunum. Çok memnunum. Çok memnunum.
Art Animals görünce tüylerim diken diken oluyor amına kodumun yerinde. Sikeceğim amına koyayım. Gözümde Yüpe ile Lazona canlanıyor.
Bak pozunu burada vereceğim.
Salaklar.
Ne oluyor lan orada?
Getir getir. getir, Da.
Sen dikkat et ha.
Yetişmiyor ya.
At at, ben tutacağım o topu.
Tuğkan atar bak, Tuğkan atabilir.
Nasıl alıyoruz topu?
Ee, şeyle e, sol tık. Şey, shift'le de alabilirsin.
Affet kanka, yanlışlıkla oldu.
Neden?
Nasıl satayım? Ya Zeynep bir radyo açacağız diye başımıza neler geliyor ya. Arabanın arkasını yok ettiler ya. Allah! Oğlum kendi gözümden arabanı çarpmazsın ya. Ya kadın sen de nereye gidiyorsun sabahtan beri aynı yerde?
Bir Ganalı Japonca'ya evrilmiş Türkçe küfür ediyor amına koyayım.
Ya tövbe estağfurullah, ben gidiyorum ya.
Aldım. Bir çöp poşeti var mı?
<laughs> O dedi var, bu dedi var, bir çöp poşeti var mı?
Senin bu açıcılığın şaka mı?
Bak sikerim yumruğu vururum, şunu söylemeyin amına koyayım bütün ekip, bütün dünya.
Sinirlendi
Ha, o şaka mı, bu şaka mı, bu şaka mı? TikTokçular ya.
Bu kadar.
Allah.
Bağırıyor bu. Bağırıyor bu.
Abi arkamızda.
Aa, kapı var. Gelmeyin gelmeyin.
Merhaba.
Evet, kayıt aldım.
Aldın mı?
Şu anda sıkıntı yok. Vlogdayız Tuğkan Bey.
Tamam. Ee, şu an jeneratörü açıyoruz. Ee, jeneratörü açtıktan sonra kurtuluş yolumuzu bulacağız. Arkamda! Ee, Kordi zor durumda olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar bu arada lütfen bakın e, YouTube'un bizi önerebilmesi için like'lar ve yorumlar çok önemli. Bunları tıklamayı unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Kapattın mı?
Kapadım. Tam çığlıkta kapadım hem de güzel oldu. Oradan etkileşim katarım.
Orayı shorts olarak atalım.
Tamamdır.
<laughs> Orayı shorts olarak atalım, çok iyi fikir bak.
Chat'i mi donduruyor?
Yayın- yayını- Yayını donduruyor.
Chat'teki hız yayını donduruyor. Yani o tarayıcıyı o kadar zorluyor ki tarayıcı videoyu artık şey yapamıyor.
Evet, evet. Hatta sen şey dedin ya hani diğer tarafta muhtemelen e, neye gülüyorsunuz ya? <laughs> Neye gülüyorsunuz? Neye gülüyorsunuz ya?
Pardon.
Oğlum ne oluyor?
Yok bir şey yok. Ne, anla pardon sözüm kesildi.
<laughs> Sen dedin ya hani diğer taraftan chat'in yavaş akmasının sebebi hani oydu demek yani yayını kastırmasın diye. Oğlum ben sıç sıçıyorum galiba şu an.
Siktir git buradan ya. Bu çocukla uğraşamayacağım ben ya.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Bana bir şey diyor değil mi?
Amına koyayım ya. İşi gücü çekil amına koyayım bir çık ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ee?
Bunu YouTube'a da atmayalım. Yazık lan YouTube'a. Sıkıcıydı abi. Oğlum, atma siktir et boş ver. Twitch'e özel içerik ya. Ama...
Sonunda geldim dostum.
Çok tatlı bakmışlar.
Harbi buz gibi harbi.
Neden?
Dü- düğmeye bas.
Nasıl? Bas. Oğlum dünyanın en kötü infosu.
Bekle, sağda sağda var bak. Ha, gelecek karşıya karşıya gelecek.
Hayır, hayır.
Bir daha bas düğmeye gelecek.
Ne karşı mı gelecek?
Geldi geldi bak oradan gir.
Oğlum, onu demiyorum.
Gir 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 gir.
Ben mesela bak burada şu açıyı görmedim orada. Herifin geçtiğini görsem giderdim de.
Hadi. Hayır sağ sağ.
Evet.
Ben, bana mı diyorsun koçum?
Evet abi sana diyordum. Bir daha bas düğmeye.
Bastım. Nereden gitmem gerektiğini söyle.
Ah, gel, geç, geç,
Gir gir içeri gir gir gir. Deli.
<laughs> Bak orada diyor amına koyayım. Beyaz çizgili duvar falan dese gideceğim amına koyayım.
Ya, gir.
Abicim böyle bir info yok.
At bir daha düğmeye bas.
Öyle bir info.
Düğmeye bas.
Öyle bir seçenek yok yok öyle bir seçenek yok.
Orada ne oluyor oğlum?
Osman geldi. Amına koyayım. Abi lobiden atsana.
Osman siktir git ya.
Hop. Ya.
Osman.
Hadi Osman.
Use the lamp to reveal the station entrance.
Aha.
Fuck. Okay, don't mind me, just passing through.
Kafamın içinden çıkın.
Stirred like there was someone there, but there was no one. I wanted to keep it that way.
Amına koyayım makinaymış.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Bir hayalim vardı, hep yaptırmak istiyordum.
Evet. Oyuna da bir kez girdik bir daha girmedik lan.
Bana oradan bakarak bir yayında fotoğrafımı çeker misin? Uzaklaş! Fotoğrafımı çeker misin şöyle?
Keko ya. Ee,
Amın.
Ne yapıyorsun la?
Emin gir artık şuraya.
Kanka bir totem bir şey adam
Lan ne yaptın? Aa çaldım. Emin geliyorum, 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 geliyorum. Korkma gir adama gir.
Bu kadar.
Bana para ver. Para.
You won't get anything from me.
Aa!
Fuck off.
Ne koduğum senin. Gel buraya gel. Aldın mı orta parmağı? Ha? Gel gel ara sokağa gir. Aynen öyle aynen öyle. Gel seni bir... Devam edelim.
Önemli değil. Eğer bizim ekip öyle mutlu olacaksa ben sikilmeye alışığım bu tip konularda. Dert değil yani. <laughs> Sorun değil be oğlum. Bir tane günah keçisi yazarız başta. Bir hafta keyif. <laughs>
Nasıl ya?
Nasıl ya? Aynı, aynı kafayı almıyoruz mu oğlum hepimiz?
Hayır işte birimiz kafa alacağız, ikimiz vücut alacağız.
Lan takıp çıkarsana amına koyayım. Neyi bekliyorsun lan? Aa güncelleme gelmiş. Garibim ya. <laughs> Orada Elgato çok üzüyor bazen ya. Harbiden.
Neden?
Söyle neden? Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtık.
Elinize sağlık arkadaşlar. Doğum günü Lemonhota izlesek benim için en büyük hediye olur. Ya Batu yürü git lan buradan.